Kıskançlık da kıskanma da bir duygu. Çoğu zaman baktığımızda bir altında özgüven duygusunun eksikliğini bulabiliyoruz, fark edebiliyoruz.
Evet.
Peki bu güvensizlik neden var? Nasıl oluştu? Partnerine güven duymayan bir kişi onun hayatını kontrol ederek olası senaryolarının oluşmamasına gayret ediyor. Ama bunu kibar ve nazik olarak yapmıyor. Büyük bir saldırıyla yapıyor.
Evet.
Büyük bir kontrol mekanizması geliştiriyor ve ona sen neden böyle davrandın, ona neden bu kadar yakın durdun, ben bundan hoşlanmıyorum, o iyi değil. Yani burada hep çevre kötü, İnsanlar kötü, sense sınırlarını çizemeyen bir kimliksin. Sen mutlaka kontrol edilmeli, sen mutlaka o kişiye kendini ispat etmek zorundasın. Ama sevgilim öyle değil, böyle. Ama işte o benim iş arkadaşım, ama o benim patronum, ama o benim okul arkadaşım, o bizim mahalle komşumuz, o bizim yan komşumuz, kadın ya da erkek.
Ya sürekli açıklama.
Kıskançlığı yapana sürekli bir kendini ifade etmek, ama öyle değil böyle, ama sen yanlış anlıyorsun demek gibi bir şey başlıyor. Şimdi bu hafif hafif başlıyor. Özellikle flört dönemindeyseniz ya da ilişkinin en başındaysanız kıskançlığı genellikle sevgiyle, ilgiyle karıştırdığımız için bu keyifli bir şeymiş gibi gelebiliyor.
Evet, evet, <laughs> evet, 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 evet.
Aslında burada yatan duyguyu, karşı tarafın içindeki güvensizliği, karşı tarafın içerisindeki sarsıntıları pek fark etmiyoruz. Bu bizim hoşumuza gidiyor. Sonra yıllar içerisinde evlilikte çocuklar var, aile hayatında sen hala daha bir presin içerisindesin. Hala daha kendini ispat etmek zorundasın ve her davranışını da açıklamaya devam etmek zorundasın. Bu iletişimde çok büyük bir sıkıntı getiriyor. Bu sebeple başvuran çiftlere iletişim kurma modellerini anlatmaya gayret ediyoruz. Birbirini kötülemeden, birbirine hakaret etmeden, onun çevresine, onun toplumdaki kimliğine saldırmadan aslında bunun tamamen senin duygu, düşünce ve davranışlarının senin bu senaryoyu üretmene, herkesi bir düşman, bir risk olarak görebilmene sebep olan duygu, düşüncelere bakıyoruz.
Etmeden.
Bunları nasıl olumluya çevirebiliriz? Çok güzel başarılar kaydedebiliyoruz. Çünkü değişmek üzere gelmek istiyorlar. Ve istek bu olduğu zaman da isteğine ulaşacak yönde ilerliyorsun.
Evet.
Evet, kolay mı? Değil. Değişim gerçekleştirmek çok kolay değil ama farkındalığı benimseyip O duygular geldiğinde sakin kalabilmek, o duygunun sana söylediğinin tersini üretebilmek sizi bir tartışma ortamından bir uzlaşma ortamına getiriyor. Önce kendinle uzlaşmayı öğrenirken karşı tarafa da hücum etmeden, ona saldırmadan, onu inanılmaz baskı, pres ve kontrolde tutma arzusunda değil, aslında iletişim kurma olarak bunu masaya yatırabiliyoruz. Şunu çok seviyorum, hayatında eğer kıskançlık olmasaydı sen kim olurdun? Bugün eşinle neyi tartışıyor olurdun? Bir sabah uyandığında artık bu duygunun hayatınızda olmadığını fark ederseniz, bugün ve bundan sonra siz hangi konularda tartışıyor olacaksınız?
Evet.
Sizin gündeminizde neler olacak? Kıskançlık duygusundan beslenmeyi bıraktığınızda, kıskançlığı bir kenara koyduğunuzda geriye elinizde ne kalıyor? Sizi siz yapan kıskançlığınız mı? Belki de o kalkanın arkasına mı saklanıyorsunuz? Gibi konular gündeme gelebiliyor.